Merhaba arkadaşlar. Yeni Eski kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle fiyat performans ürünü uygun fiyatla satılan Hollanda menşeli bir marka olan Rolson'un Multi Knife çoklu alet, çoklu bıçağını inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi malzeme kalitesi gerçekten güzel. Metal bir gövdesi var. Malzeme kalitesi güzel. Tutumu hoş, küçük baş parmak boyutlarında. Şöyle aleti inceleyecek olursak bıçağına bir göz atalım. Bıçağını şöyle çekip kaldırıyorsunuz. Baş parmağıyla kıyaslayacak olursak boyutu bu şekilde. Keskinlik derecesi güzel, kör değil, gayet kullanışlı. Diğer bölmelerine bakacak olursak şu şekilde tırnağını çekerek makasını açıyoruz. Makasını ben önceden test ettim. Kolay bir şekilde kağıt kesebiliyor. Devam edecek olursak şurada iki tane aparatı var. Bir tanesinin ucu keskin, konserveleri açmak için bu aparat kullanılıyor. Bu da bildiğimiz soda açacağı, gazoz açacağı. Bu iki şekilde gayet güzel şekilde kullanılabiliyor. Arka tarafına gelecek olursak burada bir adet tıpa açacağı var. Gördüğünüz şekilde. Diğer tarafında bir tane yıldız tornavida bulunuyor. Gayet kullanışlı. Yan tarafında da törpü ve tırnak makası bulunuyor. 200 lira 300 lira arası bir fiyata satılıyor. Bence gayet güzel. Anahtarlığa da böyle takılıp kullanılabilir. Muadillerine göre gayet güzel ve kaliteli. Tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.